Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videoda Google Mobil Ödemeyi nasıl kullanabilirsiniz? Ödemelerinizi nasıl faturanıza yansıtabilirsiniz kredi kartı kullanmadan, ondan bahsedeceğim. Arkadaşlar, Google Play Store'ya giriş yapıyoruz. Tabi burada bir Gmail hesabımız açık olması lazım. Daha sonra arkadaşlar sol taraftaki 3 çizgiye tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi hesapların altında ödeme yöntemleri var. Ödeme yöntemleri seçeneklerine tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, burada hangi hattı kullanıyorsanız, operatörü kullanıyorsanız onun ödeme yöntemi çıkacak. Benim Turkcell olduğu için Paycell, Turkcell mobil ödeme yöntemi ekleme çıkıyor. Daha diğer seçeneklerde kredi kartı, banka kartı da ekleyebilirsiniz veya kodunuz varsa kod kullanabilirsiniz. Buradan arkadaşlar mobil ödeme yapmak için herhangi bir kart kullanmadan yapmak için Türk Telekom'da burada Türk Telekom mobil ödeme yazıyor. Vodafone'da da muhtemelen Vodafone mobil ödeme yazar. Turkcell'inki Paycell, Turkcell mobil ödeme yazıyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu cihazda da Türk Telekom faturalı hattı kullanılıyor. Bunu da göstereyim size. Ödeme yöntemlerine girdik. Gördüğünüz gibi Türk Telekom mobil ödeme yöntemi var. Bu şekilde diğer operatörlerde de yapabilirsiniz. Videomuza devam edelim şimdi. Gibi tıklıyoruz arkadaşlar. Burada etkinleşsin mi diye uyarı veriyor bize. Satın alma işlemlerini doğrudan Paycell, Turkcell faturanıza ekleyebilirsiniz. Etkinleştir düğmesine dokunarak Paycell, Turkcell hizmet şartlarını kabul edersiniz diyor arkadaşlar. Burada altta etkinleştirdiğimiz zaman artık mobil ödememiz etkin olacak arkadaşlar. Etkinleştir diyoruz. Evet, şu an arkadaşlar mobil ödeme yöntemi eklendi. Gördüğünüz gibi yukarıda Paycell, Turkcell ve numaram yazıyor. Ben artık Google Play'den bir şey aldığım zaman Paycell ile ödeme yapabileceğim. Onu da örnek olarak göstereyim arkadaşlar. Kategoriler, aile ya da şöyle yapalım, oyunlar, ücretli, bir tane oyun şöyle arkadaşlar 1.79 TL. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada Paycell, Turkcell bu numaradan satın al dediğiniz zaman bu ücret faturanıza yansıyacak. Daha sonra onu dijital operatör uygulamasından da görebilirsiniz zaten. Evet arkadaşlar, mobil ödeme yöntemini bu şekilde kullanabilirsiniz. Arkadaşlar bu mobil ödeme yöntemi Turkcell faturalat üzerinden yapılmıştır. Diğer operatörlerde de muhtemelen herhangi bir sıkıntı olmadan yapabilirsiniz. Kontürlü hat üzerinden denemedim. Olup olmayacağını tam bilmiyorum. Eğer sizde hata verirse Hat belki başkasının üzerine olduğu için hata verebilir. Ya da Gmail'e kayıt olurken girdiğiniz bilgilerde yaşınız 18 yaş altında gözüküyorsa da hata verebilir. Genelde hata vermiyor arkadaşlar. Ciddi bir sıkıntı yaşarsanız müşteri hizmetleriyle görüşebilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kolay gelsin.